Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Cumhuriyet'in ve rejimin bekçiliği görevini, yurdun iç ve dış tehlikelere karşı savunulması görevlerini bırakıp memleket idaresini ele alması halinde bizatihi korumakla mükellef oldukları rejim, cumhuriyet ne hale gelir? Şayet Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hem idareyi hem savunmayı yürütmesi memleket menfaatleri için en doğru yol olsaydı, 1961 Anayasası seçimi, parlamentoyu, ona dayanan sivil idareyi derpiş etmez idi.
Silahlı kuvvetlerle ilgili tayinler konuşulmuşmuş. Bu külliyen yalandır. Protokollerin içerisinde, yapılmış bulunan çalışmaların içerisinde silahlı kuvvetlerle ilgili tayin meseleleri yoktur. Hiçbir zaman da olmamıştır zaten. Gazetelerde yazıldığına göre veya haber verildiğine göre yazılmış olan şey doğru mu bakalım? Evvela ona bakacaksınız. Nerede bunun belgesi, resmi belgesi? İddianın altından kalkabilmesi için bizim üç partinin bir araya gelip silahlı kuvvetlerdeki tayinleri konuşup gizli protokola yazdığımızı belgelemesi lazımdır.